Yanda verilen düzgün beşgenin bir kenarının uzunluğu üç m artı dört neymiş? Düzgün beşgenin çevresinin uzunluğunu soruyor. Tüm kenarlar birbirine eşit olduğu için çevresini bulmak için bir kenarı beş ile çarparız. beşi içeriye dağıtırsak on beş m artı yirmi n olur. Doğru cevap Denizli. Remzi'nin misket sayısı verilmiş. Elif'in misket sayısı Remzi'nin misketlerinin sayısının iki eksiğinin üç katıymış. X eksi birden iki çıkarırsak x eksi üç olur. Bunun üç katını almak için parantezi alıp üç ile çarpmalıyız. O da üç x eksi dokuz olur. Doğru cevap Ceyhan. Devam edelim. Üçüncü soru. Yukarıda verilen balonların içlerine yazılı olan cebirsel ifadelerin toplamını sormuş. Benzer terimlere bakalım. dört x kare yazdım. X'lere bakalım. dört x, beş x ve tekrar dört x'e düştü. Artı dört x. Artı bir eksi bir de birbirini götürür. Doğru cevap Ceyhan. Yukarıda verilen cebirsel ifadenin terimlerinin katsayılar toplamı. Bilinmeyenleri elinizle kapatın. Geriye kalan sayılar katsayılardır. Dolayısıyla on eksi beş artı iki eksi bir eksi sekiz işleminin sonucunu soruyor. Burası beş yapar. yedi, altı, oradan da eksi iki geldi. Doğru cevap Adana. Devam. Bir kenarın uzunluğu dört A metre olan kare şeklindeki bir kağıt üst üste üç kez katlanarak bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgenin köşelerinden bir kenarın uzunluğu bir metre olan dört kare kesilip atılıyor. Kalan kağıt tamamen açıldığında alanı kaç metrekare olur? Bu tarz sorularda geriye doğru şekli açmanızı tavsiye ederim. Mesela şurada dört tane kare kesilip atılmış. E, yukarıya açıldığı zaman e, dört tane de yukarıdakinde kesilip atılmış olacak. Dolayısıyla sekiz tane oldu. Şimdi şurada sekiz tane var. Burada da sekiz tane var. Toplamda şurada on altı tane var. O zaman on altı tane de burada kesilip atılan kare var. Yani toplamda otuz iki e, metrekarelik bir alan eksilmesi söz konusu. E, tüm alan başlangıçta dört A çarpı dört A'dan on altı A kareydi. on altı A kareden otuz ikiyi çıkarmak durumundayım. O da şıklarda gizli sanki. Evet, on altıyı içeriye dağıtırsak D şıkkında doğru cevap Denizli'dir. Altıncı soruya bakalım. Klasik bir milli eğitim sorusu. Resfebe demiş. Yukarıda verilenlere göre şeklinde yazılan resfebeyi temsil eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir tane M var. Yanında kare var. Ok yukarı doğru artı. Kaç tane M var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı M. Ok yukarı doğru artı. Bir de dokuz var. Evet. M kare M ile M'nin çarpımıdır arkadaşlar. Artı dokuz da artı üç ile artı üçün çarpımıdır orta artı olduğu için. O da M artı üçün karesidir. Doğru cevap Denizli. Yedinci soruya bakalım.
Ne diyor? Dikdörtgen şeklindeki özdeş altı adet yapışkan şerit yukarıda verilmiştir. Bu yapışkan şeritler aşağıdaki gibi bir kenar uzunluğu y birim olan karesel bölgenin üzerine yapıştırılıyor. Peki buna göre karesel bölgenin yüzeyindeki şeritler dışında kalan bölgelerin alanları toplamını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yine tüm alan eksi istenmeyen alan yapacağız. Yani şurası da y'dir kare biçiminde olduğu için. Tüm alan y karedir. Y kareden bu şeritlerin alanları toplamını çıkaracağım. Lakin şimdi e, şurası dikkat ederseniz y'dir şekilden dolayı. Bir tanesinin alanı x y'dir. Şimdi kaç tane şerit var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Normalde altı x y çıkarmalıydım fakat şimdi şurada ortak bölgeler var. Onları iki kere değil de e, bir kere çıkarmam gerekiyor. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Evet. altı x y'den şurası tabi neydi? X'ti. E, dolayısıyla bir tanesinin alanı x kare yapar. altı x y'den dokuz x kareyi çıkarmalıyım. Şimdi bu cebirsel ifade bize bu şeritlerin alanını verecek. O zaman y kareden şeritlerin alanını çıkarmam lazım. Tabi altı x y eksi dokuz x kareyi çıkarırken parantezi alıp eksiyi içeri dağıtmak hataları engeller. O da şu şekilde olur. Bu da y kare y ile y'nin çarpımıdır. dokuz x karede üç x ile üç x'in çarpımıdır. Ortada eksi olduğu için eksi eksi diyebiliriz. Yani y eksi üç x'in karesine eşittir bu. Y eksi üç x'in karesi de Ceyhan şıkkında var. Evet, sekize bakalım. Kısa kenarın uzunluğu x eksi bir metre, uzun kenarın uzunluğu dört eksi iki x metre olan eş dikdörtgensel bölgeler yanındaki gibi birleştirilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade sorulmuş. Şimdi e, şu taralı bölgenin şu kenarına dikkat edecek olursak uzun kenardan kısa kenarın çıkartılmasıyla bulunacak. Uzun kenar dört eksi iki x'miş. Kısa kenarda x eksi bir'miş. X eksi biri çıkarırsak eksi x artı bir olur. Dolayısıyla beş eksi üç x olmuş oldu şurası. beş eksi üç x. E, aynı mantıkla burası da uzun eksi kısadan bulunuyor. Yani cevap beş eksi üç x'in karesine eşittir. Bakıyoruz. E, birincinin karesiydi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesiydi bu tabi. Evet, doğru cevabımız Denizli. Geçtik. dokuzuncu soru.
Renkleri dışında özdeş olan ışık geçirmez dikdörtgen şeklindeki siyah ve bordo renkli perdeler aşağıda gösterilmiştir. Perdelerin takılı olduğu kornişin uzunluğu dört A birimdir dedi. Bu arada özdeş dedi değil mi? Dikdörtgen biçiminde de dedi. Perdeler arasındaki uzaklık iki B birim. Yani şurası iki B'ymiş arkadaşlar. Ve siyah renkli perdenin görünen yüzey alanı dört A kare eksi B kareymiş. Hmm. Peki olduğuna göre bordo renkli perdenin çevresinin uzunluğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar dört A'dan iki B'yi çıkarırsak şu uzunlukların toplamını buluruz. Onlar da birbirine eşitmiş. O yüzden bunu ikiye bölmeliyiz bir tanesinin uzunluğunu bulmak için. O da iki A eksi B oldu. Şurası iki A eksi B. Peki şimdi siyah renkli perdenin görünen yüzey alanını da aşağıda bize vermişti. Boşuna vermez. dört A kare eksi B kareymiş yüzey alanı. Bunu çarpanlarına ayırırsak iki kare farkıdır. iki A eksi B ile iki A artı B'nin çarpımıdır bu. E ben bir kenarını iki A eksi B buldum zaten. Demek ki şurası iki A artı B'ymiş. Neyi soruyor bize? Bordo renkli perdenin çevresinin uzunluğunu soruyor. Şimdi bu kısa kenardan yani iki A eksi B'den iki tane var. Ee, hadi şöyle yapalım bari, uzun yoldan yapalım. E, uzun kenarda iki A artı B, ondan da iki tane var. Tabi böyle yapmasak daha güzel olurdu. Kısayla uzunu toplayıp iki ile çarparsak daha rahat cevaba ulaşırız. Şunlar birbirini götürür. Doğru cevabımız da sekiz A olmuş olur. Doğru cevap Denizli. Geçtim. Eşitliği veriliyor demiş. Buna göre A eksi B kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Ee, şunu içeri dağıtacağız. A eksi. Aynı şekilde biri de içeri dağıtacağız. Dağıtalım hadi. Ne olur? beş A x kare oldu. Sonra A B x oldu. Sonra beş x oldu. Bir de artı B olmuş oldu. Evet. Şimdi burada x kareli terim dikkat ederseniz sadece beş A x kare var. E, eşitliğin sağ tarafında da on x kare var. Yani dolayısıyla beş a'nın değeri ona eşitmiş. Oradan a kaç gelir? E, iki gelir. Bulduk. Sonra x'li terim kim var bizde? Bu arada b'nin değerini de direkt bulabilirim ama neyse. Şöyle yapalım bari. X'li terim bunlar. X parantezini alırsam A B artı beş olmuş olur. E sağ tarafta x'li terimin katsayısı artı on yedi. Demek ki bu A B artı beşin değeri de on yediymiş. A'nın yerine iki yazarsam iki B artı beş on yediymiş. Artı beşi karşı tarafa atarsam on iki, B oradan altı gelir. Hocam niye uğraştınız ki? Direkt zaten B'nin değeri hocam şuradaki altıya eşit diyebilirdiniz. Evet, o da olabilirdi. Sıkıntı yok. Ama farklı bir soru gelirse nasıl çözeceğinizi göstermek istedim sadece. iki eksi altıdan doğru cevabımız eksi dört.